Gençler merhaba. <clears throat> Katı cisimlerle ilgili örneklerimize devam ediyoruz. Şekilde düzgün kare piramitte karenin bir kenar uzunluğu kaç birimmiş gençler? sekiz birim. Buraları şöyle dörde dört ayırabiliriz şöyle. Bunun bakın taban düzlemiyle görüyorsunuz değil mi? Yan yüzeyin diyelim taban düzlemiyle altmış derecelik açı yaptığı verilmiş gençler. <clears throat> Şuradan bakarsanız eğer bu kesit olarak düşünürseniz burada otuz derece olur. Tepe açısı otuzun karşısı dörtgen gençler. altmışın karşısı ne olursa dört kök üç. Cisim yüksekliğini bulmuş oluruz. <clears throat> Şimdi buradan bu piramidin diyor gençler yanal alanını da bulalım. O zaman yan yüz yüksekliği de lazım bize. Burası da ne olacak? otuzun karşısı dörtgen. Burası da kaç olmuş olacak gençler? sekiz. Şimdi ben e, hacmini hesaplarsam bunun gençler ilk önce bir bölü üç taban alanı çarpı ne düşüneceksiniz? Yükseklik. Buradan gençler taban alanı ne olur bunun? sekiz kere sekiz altmış dört. Yüksekliğini de kaç bulmuştuk? dört karekök üç görüyorsunuz. altmış dört ile dördü çarparsak gençler iki yüz elli altı karekök üç bölü üç birim küplük <clears throat> bir hacmimiz oluşur gençler. Şimdi yüzey alanı ile ilgili yorumu nasıl yapacağız? Bir de ne sorulmuş? Piramidin yanal alanını bulunuz demiş ya gençler. Şimdi bu piramidin yanal alanı ile ilgili yorum yapabilmem için bakın şimdi ne yapmam lazım? Bunu bir kabataslak çizmem lazım. Çizelim şöyle. Şimdi bu şekli açtığımız zaman gençler dört tane ne oluşuyor? Yan alan oluşuyor. Bir tane de taban alanımız oluşuyor. Bize yan alanını sormuş. Şimdi ben yan yüz yüksekliğini yandan bakarsanız kaç buldum şöyle? sekiz birim buldum. Görüyorsunuz değil mi? Yan yüz yüksekliğini kaç buldum ben? sekiz. Tabanı da kaç gençler bunun? Yine sekiz. Bu yüzeylerden her biri kaç birim olur gençler? Yan alanlardan her biri sekiz çarpı sekiz bölü ikiden kaç olur gençler? Görüyorsunuz. Evet. otuz iki birim kare olur. O zaman yan yüzey alanımız ne olur gençler? dört tane otuz iki. Çünkü şunların hepsi birbirine ne olacak? Şöyle eş olacak. dört tane ne yapar gençler? otuz iki. Yan yüzey alanımız da yüz yirmi sekiz santimetre kare olarak hesaplanmış olur. Evet, geçelim bir başka sorumuza. Şimdi bakın burada bir şey var gençler. Şu e, A üssü P'yi beş vermiş şurayı görüyorsunuz. Şurayı beş vermiş. Şöyle daha net yazayım. Şurası bir birim ya gençler. Bu da bir neymiş? Küp. Burada aklıma şu geliyor benim. üç, dört, beş küp burada. Yani küpün bir ayrıtı kaç olursa oluyor. Bakın dörde dört görüyor musunuz?
Oradan onu görmeniz gerekiyor. üç, dört, beşi görmeniz gerekiyor. Buradaki piramidin hacmini sormuş gençlerimize. Piramidin hacmi için şurayı piramidin tabanı olarak düşünürseniz görüyor musunuz? Yüksekliği de kaç olacak piramidin görüyorsunuz? Hemen üç. O zaman oluşan piramidin hacmi için gençler bir bölü üç. Taban alanı çarpı neyi düşünecektiniz? Yükseklik. Şimdi taban alanı kaça kaç bakın? dörde dört. dört çarpı dört bölü iki. Çarpı yüksekliğinde kaç bulmuştuk gençler? üç. üçleri sadeleştirin gençler. on altıyı ikiye böldüğünüz zaman oradaki piramidin hacmini ne olarak bulmuş oluruz gençler? Evet. sekiz birim küp olarak bulmuş oluruz. Evet. Şimdi geçelim, yine bir küpümüz var gençler. Evet. Şimdi şuradan net bir şey almak için şunu şöyle bir çizeyim. Şöyle çizelim. Şimdi gençler burada bakalım e, taban ayrıtı kaç birim oluyor o zaman? Şekilde diyor e, küpte şurayı dörde dört vermiş. A K ile K D'yi dörde dört vermiş ya. Bir ayrıtı o zaman gençler şöyle bir saniye. sekiz birim olan bir küp olacak bu değil mi? O zaman sekiz şöyle. Burası da kaç birim olacak? Şöyle yedi. Ha, onu üstten bir görüntüsünü çizelim tabanının gençler. Çünkü oluşan dik piramidin hacmini soruyor ya. Bu dik piramidin neyine ihtiyacım olacak benim şimdi? Taban alanına ihtiyacım olacak. Onu üstten bir görelim gençler. Üstten bir görelim şöyle. <clears throat> Şimdi oradaki görüntüyü bir canlandırayım şöyle gözünüzde. Evet. Şöyle, şöyle oldu. Neyse şöyle kabaca çizelim. Çok önemli değil. Evet. Şuraya gençler bakın. bir, yedi. Burası bakın M noktası. Burası K, L. Şimdi bakın ne demiş? K L M tabanlı P tepe noktası olan üçgen dik piramit demiş. O zaman benim şu alanı bulmam lazım gençler. Bunu nasıl elde edeceğiz bakalım. Burası kaça kaç bakın? beşe üç gençler. Burası dörde dört. Burası da kaç birim? sekiz birim. Ben şimdi burada gençler <clears throat> şu alanları bulursam dört kere yedi yirmi sekiz, yarısı kaç olacak gençler bu alanın on dört. Şuraları bulalım dedik. Alt taban artı üst taban dört. dört kere sekiz otuz iki, yarısı kaç olacak gençler? on altı. dört kere beş yirmi, yarısı kaç olacak? Şimdi bu şu K L M alanı için <clears throat> yani taban alanı için gençler karenin alanı ne yapar burada? altmış dört. altmış dörtten ne çıkaracağız gençler? Topladığınız zaman kırk birim ne yapmanız lazım gençler? Çıkarmanız lazım. Çıkaralım. O zaman <clears throat> alan K L M ne olur gençler? <clears throat> yirmi dört birim kare olur. Şimdi o zaman piramidin hacmi için gençler, bakın piramidin hacmi için taban alanını bulduk. Taban alanı çarpı neyi düşünecektik? Yükseklik bir bölü üç çarpı taban alanını kaç bulduk gençler? yirmi dört. Yüksekliği de ne olacak gençler? Buradan görüyorsunuz. Küpün bir ayrıtı kadar olacak bunun yüksekliği. Çarpı sekiz dersek gençler buradan da hacmimiz ne olarak? altmış dört birim küp olarak ne yapmış olur gençler? Bulunmuş olur. Evet. Devam edelim. Şimdi gençler kenar uzunluğu on iki, on dört, on altı olan dikdörtgenler prizmasının cisim köşegenlerinin kesim noktasının yüzeyleri olan neyi sorulmuş gençler? Ee, uzaklıkları toplamı sorulmuş bize. Burada kural var gençler. Eğer siz bir dikdörtgenler prizması çizerseniz, çizelim onu kabaca bir göstereyim ben size. Gözümüzde de canlandırmış olalım biraz. Değil mi? Çizeyim. <clears throat> Ne demek istediğimizi de anlarsınız. Daha rahat görebiliriz. Şimdi bunun nelerini alacakmışız gençler? Cisim köşegenleri. Şimdi bu cisim köşegenlerinin gençler nereleri olan uzaklıkları demiş, dikkat ederseniz. Bakın şimdi. <clears throat> Şu kenarlar olan uzaklıklarından bahsediyor. Şimdi diğerini gösterebilir miyiz diye bakıyorum az. <clears throat> Daha rahat görmeniz için gençler şöyle bir şey planlıyorum. Canlandırın gözünüzde. Yani şekle bir <clears throat> derinlik katmaya çalıştık aslında gençler, tamam mı? Bir de şöyle bir tane de bu tarafa doğru gelmesi lazım normalde şöyle. Nereden çizebiliriz diye bakıyorum da. Şöyle derinlik olması lazım, tamam mı? Yani bize şeyi soruyor. Yani şu kesim noktalarının gençler nereye olan uzaklıkları? Yüzeyler olan uzaklıkları soruyor ya. Şimdi buradan kenarları kaça kaç gençler bakın bunun. on sekiz, tamam mı? on iki ve on dörtmüş. Evet. Buradan da bu e, dikdörtgenler prizmasının cisim köşegenlerinin kesim noktasının yüzeyleri olan uzaklıkları dersek, bakın bir tanesi şu kesitlerden bir tanesi ne oluyor? Bakın on dört oluyor. Görüyor musunuz? Uzunluk olarak. Diğeri kaç oluyor gençler? on sekiz. Şöyle bizim yandan çizeceğimiz, yani şuna paralel olanlar gençler bakın. Şuna paralel olan bir kesitim daha var burada, görüyorsunuz. Şu tam çizemedim mi? <clears throat> Bunun uzunluğu da ne kadar olacak o zaman? on iki. Yani buradan şöyle bir sonuç çıkıyor.
Prizmanın cisim köşegenlerinin kesim noktasının yüzeyler olan uzaklıkları toplamı ayrıtlar toplamına eşit olmuş oluyor. Yani A artı B artı C oluyor gençler. <clears throat> Buradaki ayrıt uzunluklarımızı da görüyorsunuz. on iki, on dört ve on sekiz birim. Bunları da topladığımız zaman gençler görüyorsunuz kaç oluyor? Evet. kırk dört santimetre olarak bulunmuş oluyor. <clears throat> Şimdi ne var gençler? Bir tane e, düzgün dört yüzlü sorumuz var. Bize şu düzgün dört yüzlüdeki K L ayrıtının uzunluğunu sormuş gençler. Şimdi e, bir ayrıtımızı ne kadar vermiş? altı ya. Şuralar kaça kaç olacak o zaman gençler? üçe üç olacak. Burası orta nokta. Bakın L noktası orta ya. Oradan ben bir tane şöyle bir yan yüz yüksekliği alayım gençler, görüyorsunuz. Şöyle alabilirim. Şimdi bunu aldığım zaman bir ayrıtım ne kadar? Bunun için altı. Burası üç. Bunun yüzeylere beşkenar üçgen gençler. Tamam mı? O zaman burası ne olacak? Şöyle bakın. üç kök üç olacak değil mi? Burası ne olmuş oldu? Şöyle üç karekök üç olmuş oldu gençler. Buradan da K L X uzunluğunu soruyor bize. <clears throat> Şurayı da dik bir bileşen olarak düşünürsek, ayrıt olarak düşündüğümüz zaman gençler, dikliği şuradan görebilirsiniz. Bakın nasıl gördüğümüzü izah edeyim. Şu da yükseklik olacak şöyle ya, buraya çizdiğimiz, onlar birbirine ne olmuş olacak? Gençler eş olmuş olacak. Dolayısıyla burada ikizkenar oluşmuş olacak. O zaman bize şu <clears throat> neyi soruyordu? K L X uzunluğunu soruyor diyor. Buradan da x kare artı üçün karesi gençler. üç karekök üçün neyin eşit olacak? Karesi. Buradan da cevabımız gençler ne gelecek? on sekiz üç karekök iki olacak. Evet. Devam edelim. <clears throat> Güzel bir sorumuz var şimdi. Yedinci sorumuz görüyorsunuz gençler. Evet. Burada e, evet bir karıncamız var görüyorsunuz. Evet. Bu karıncamız ne yapmış gençler? Bir bakalım az. B C uzunluğu üç karekök iki. Bir küp bu. Hmm. <clears throat> Bu küpte ne yapmış gençler? A noktasından çıkmış. A B B üssü A üssü yüzeyinden hareket etmiş. Diğer B C B üssü C üssü yüzeydeki C üssü köşesine ne yapmış gençler? Varmak istediğinde kat edeceği en kısa yolu sormuş gençlerimiz. Sorumuz bu. Evet. Şimdi ben bunu şekil olarak tasarlayacağım. Bakın şimdi beraber bakalım. Şimdi normalde şekli açtığımız zaman şöyle bir şey oluşur. Bakın. Bunu açalım. Bir daha rahat düşünelim. Bakın. Şöyle açalım.
İşte açtık gençler şeklimizi. Yolumuz şöyle bakın. Bir takip edin şöyle. Şöyle geliyor. Şuradan şöyle. Şuraya geliyor. Şuradan şöyle geçiyor. Evet. Bakın şöyle çizersek eğer. Şurası A gençler. Şurası pardon A üssü yukarısı A. Şurası K gençler. Burası B. Burası C görüyorsunuz. Şurası L, burası B üssü, şurası da C üssü. Evet. Yolculuğumuz bu bizim. Şimdi ben ne yapacağım gençler? Bakın dikkat edin şimdi. Buna bir eş parça daha çizeyim şöyle. Görüyorsunuz. Çizdim şöyle. Tamam. Evet. Ben ne yapacağım şimdi gençler? Bu yolu böyle yapmayacağım da karşı karşıya doğrultacağım şöyle. Evet. İzleyeceğimiz en kısa yol bu olacak o zaman. Yani bunu doğrusal hale getiriyoruz. Tamam mı? Yani aşağı ne yapmış olduk? Şöyle katlamış olduk. Şimdi buralar gençler üç karekök iki. Şuralar üç karekök iki. Burası toplamda altı karekök iki oldu gençler. Evet. Bu karıncanın kat edeceği yolda şu üçgenin nesi olacak gençler şimdi? Hipotenüsü olacak değil mi? Bu hipotenüs uzunluğumuzda ne olur gençler? Evet. altı karekök ikinin karekök iki katı olur. O zaman cevabımız da ne olur gençler? on iki santimetre olarak bulunmuş olur. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Burada ne var? Bir ayrıtın uzunluğu on iki santimetre olan düzgün dört yüzlünün hacmi var gençler. Şimdi düzgün dört yüzlünün hacim bağıntısını hatırlarsanız A küp kök iki bölü on iki. Bunu şekil olarak tasarlamayacağım. Direkt formül üzerinden anlatacağım size. Buradan gençler ne yapacaksınız? Bakın on ikinin küpü çarpı kök iki bölü on iki yaparsak şu on ikilerden bir tanesini sadeleştirelim burada. iki tane kalsın, o zaman yüz kırk dört kök iki olarak bulunmuş olur. Bunu geçelim. Şimdi bakalım. Şimdi dikdörtgenler prizmasında A B'yi vermiş kırk, B C'yi otuz vermiş. B üssü C üssü derinliği de elli vermiş. Bu prizma yan yatırıldığında şekil ikide iki gibi tabanlar otuza elli, yüksekliği kırk olduğunda ilk durumdaki yanal alanın ikinci durumdaki yanal alana oranını sormuş. Şimdi gençler buradaki prizmanın yan yüzey alanı nedir? Taban çevresi çarpı yüksekliktir. Yani yan yüzey alanı neymiş gençler? Y bir diyelim, tamam mı? Taban çevresi çarpı ne olacak? Taban alanı yazdım. Taban çevresi çarpı ne olacakmış? Yükseklik. Şimdi ilkine bakarsanız taban çevresi için birinci şeklimize görüyorsunuz. Y bir diyelim buna. Tabanı kaça kaçtı gençler onun?
otuza kırk. Toplamının kaç katını alacağız? iki katı. Evet. Bunda neyle çarpacağız gençler? elli ile. Yan yüzey alanı taban çevresi çarpı ne oluyor? Yükseklik. Buradan yüz kırk çarpı ne geldi? elli. O dursun. Şimdi Y ikiye geçelim gençler. Yine Y iki için taban çevresi çarpı ne yazacağız? Yükseklik. Şimdi ikinci şeklimize bakarsanız taban çevresine baktığınız zaman otuza elli gelmiş. Toplamının iki katı. Dikdörtgen çünkü tabanımız gençler. Yüksekliğimiz de kırk. Buradan Y iki için ne diyeceğiz o zaman gençler? Bakın yüz altmış çarpı kırk diyeceğiz. Bize bu iki e, yan yüzey alanının oranını sormuş. Yani yüz kırk çarpı ellinin gençler yüz altmış çarpı kırk oranını sormuş. Evet. Şimdi gençler şu sıfırları bir götürelim. Evet. Sonra ne yapabilirsiniz? Şu on dördü yediye sekiz yaparsanız gençler cevabımız da kaç olur o zaman? otuz beş bölü evet otuz iki oranı olarak elde edilmiş olur. Evet. Şimdi devam edelim gençler. onuncu sorumuz. Kare şeklindeki bir karton diyor gençler. <clears throat> Kullanılarak üstü açık bir karedik prizma yapılacakmış. Karedik prizmanın tabanı alanı yirmi beş birim, yüksekliği üç santimetre olduğuna göre kullanılan kare kartonun alanı en az kaç santimetre kare olmalıdır demiş. Şimdi gençler buradan bir saniye şunu da yaparsam daha olur. Şimdi projemize bir bakalım. Evet. Ne demiş? Karedik prizmanın taban alanı yirmi beş santimetre kare yüksek. Kare şeklinde karton kullanımı üstü açık karedik prizma yapılacak. Ha. Üstü açık demiş. Şimdi gençler bunu bir de açalım şöyle. Ne yaptığımızı görelim, anladınız mı? Sorumuza şimdi bakabiliriz gençler. Ne demiş? Karedik prizmanın taban alanı yirmi beş. Evet. Santimetre kare gençler. Yüksekliği de ne olacakmış? üç santimetre kare.
Olduğuna göre diyor. E, kare e, göre kullanılan kare kartonun alanı en az kaç santimetre karedir diye sormuş bize gençler. Şimdi buradan bakın, ben bunu açtığım zaman görüyorsunuz burada. Evet, bunu keseceğiz tabii biz de. Bunun hacmi ne olacak gençler bakın. Hacmi taban alanı çarpı yükseklik olacak değil mi? yetmiş beş çarpı yirmi beş çarpı üçten bunun hacmi ne olacak gençler? yetmiş beş santimetre küp olacak. Tabii kullanılan kare kartonun alanını sormuş bize. Burada biz hacmi değil de neyi kullanacağız? Şimdi bunu üstü açık bir ne yapmak istiyoruz biz? Kare dik prizma yapmak istiyoruz ya. Bunun yüzey alanına ihtiyacımız var bizim gençler. Şimdi bakalım bir, bir saniye. Buradan şurası kaç oldu bakın? yirmi. Bunun yan yüzey alanı ne olur gençler? Görüyorsunuz. yirmi çarpı üçten kaç oldu? altmış. Bir de taban alanı var görüyorsunuz. beşe beş gençler. üç orantılı gözükmüyor ama olsun, ne yapalım? Taban alanımızdan olacak gençler yirmi beş. Benim yani bu yüzey alanı için en az neye lazım? Bakın seksen beş santimetre karelik bir neye ihtiyacım var? Kartona ihtiyacım var. Hacmi değil, biz neyi kullanacağız? Cismi yapmak için kullandığımız kartonun yüzeyini kullanmış olacağız. Buradan da neyi sormuştu? Kullanılan kare kartonun alanı en az kaç olmalıdır demiş. Alanı diyor ya gençler, o zaman seksen beşten büyük olacak. yüz birim karelik bir alana ihtiyacımız var. En az, tamam. Evet. Tam kare olarak düşünüyorsunuz. Evet. Evet gençler. Bakalım az. Bir soru daha alalım. Yüzey alanı demiş yedi yüz altmış sekiz santimetre kare olan dikdörtgenler prizmasının ayrıtlarının uzunlukları toplamı neymiş gençler? yüz elli iki. Şimdi yüzey alanı verilmiş ya. Şimdi burada bir şey söyleyeceğim size. Daha işin en başında anlattığımız bir şey vardı. Dikdörtgenler prizmasının kaç tane ayrıtı vardır gençler? on iki tane ayrıtı vardır. Bunlardan yani eni boyu yüksekliğinden her birinden kaçar tane oluyor bakın. Dörder tane olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Bakın şuna A diyelim, buna B diyelim, buna C diyelim. Şimdi yüzey alanı demiş ya, yüzey alanı neydi gençler? İki parantezinde A, B, A, C, B, C. Şimdi bunu ne vermiş bize gençler? yedi yüz altmış sekiz vermiş. Soruda bu verilmiş. Devam ediyor sorumuz. Ayrıtların uzunlukları toplamı on iki tane ayrıtımız var ya, her birinden dörder tane var. dört parantezinde A artı B artı C ile kaç vermiş gençler? yüz elli iki vermiş. Şimdi ben buradan gençler yüz elli ikiyi kaça bölersem, üçe bölersem yetmiş altı, otuz sekiz olur. Ayrıtların toplamı da kaç olarak olur? otuz sekiz olarak bulunmuş olur gençler. Bir de buradan bakın yedi yüz altmış sekiz vardı elimizde. Neyi sormuş bize? Cisim köşegen uzunluğunu sormuş. Bu prizmanın cisim köşegenini sormuş gençler. Şöyle.
Evet. Şimdi bu cisim köşegenini nasıl bulduğumuzu hatırlayalım şimdi gençler. Bakın cisim köşegeni neydi? Kök içerisinde A kare artı B kare artı neydi gençler? C kare. Şimdi ben şu A B C toplamını biliyorum ya. Bunun neyini alayım gençler? Karesini aldığım zaman ne gelecek buradan bakın. A kare artı B kare C kare. Bunu renkli yazdık. Devam edelim. Artı iki parantezinde gençler A B, A C ve ne gelmiş olacak bakın. B C gelmiş olacak. Bu da neye eşit olacak gençler? otuz sekizin karesi olacak. Burada bu iki A B iki A C ne bulmuştuk gençler? Biz hatırlayın. Verilmiş bize. Kaç verilmiş gençler? yedi yüz altmış sekiz verilmiş görüyorsunuz. Buradan da gençler şuraya da K kare dersek gençler görüyorsunuz. O zaman buradan <clears throat> K kare ne eşit olacak gençler? otuz sekizin karesi eksi ne olacak gençler? yedi yüz altmış sekiz olacak. O yedi yüz altmış sekiz de gençler yazayım şuraya bir saniye. yedi yüz altmış sekizin neyi olacak? Karesi olacak. yirmi altı olarak düşünmüş olsam bir saniye. on üç gelecek. yedi yüz altmış sekiz için gençler yirmi altı mı oluyor? Yok. yirmi beş mi? otuz sekiz desek. Neyse. Kısaca yazayım gençler. Uğraşmayın. Buradan da K'yı evet, yirmi altı olarak hesaplamış olacağız. Tamam. Evet. Dersimizi burada bitirelim.